Teşekkür ederim. Ee, bunu her yerde söylüyorum. Ben ilk bu engellilerle çalışmaya başladığımda basın mensubu arkadaşlarımın her zaman desteğini aldım. Her zaman yanındaydım. Ee, bugünkü basın açıklamamızın konusu, biliyorsunuz bir yerel seçimden geçtik. Ee, bu seçim sürecinde ben de e, engellileri temsilen meclis üyesi adayı oldum. Amacımız Nazilli'de erişilebilirliğin e, sağlanması için e, bir an önce bir yerden başlanması gerek. Bir rapor sundum, engelliler birimi belediyede kurulması gereken projelerimi sundum. Bunlar kabul edildi. Ben de meclis üyesi adayı oldum. Ve hatta e, meclis üyesi adaylığı, tabii siyasete uzağız. Biz kimseyle pazarlık yapmadık. E, imardan anlamam. Başı, benim işim engelliler. E, sıralama pazarlığı da yapmadım. Beni arkaya atabilirsiniz dedim. E, seçimi mücadele ettik, kazandık. E, sağ olsun engelli camiasından arkadaşlarım, ailelerim de destek verdi. E, ama seçim biteli on yedi ay oldu. Benim engelli camiasına verdiğim sözler vardı. E, on yedi aydır yani mali durum söz konusu edilerek engelliler konusu hiç dile getirilmedi. Bir seçimden sonra Başkan Bey, bilmiyorum sizin kayıtlarınızda vardır, e, engelliler birimi kuracağız, başlayacağız diye. E, ama ne yazık ki e, iki sene işte on yedi ay oldu. Daha her, herhangi öyle bir şey yok. Yani meclis üyesi adayı ben niye oldum? İdeallerim için, engelliler için çalışacağım. E, projelerim var. Bunları hayata geçireceğim. Çok büyük projeler. E, artık biz Allah'a şükür Nazilli'de dört yılda bütün camiayı bir araya topladık. Okuluyla, ailesiyle, e, kurumlarıyla, esnafıyla, halka bu konuları anlattık. Halkı bilinçlendirdik. Bu çocuklarımızın, ailelerimizin var olduğunu kamuoyuna duyurduk. Ama e, bunun bunda yetmeyeceğini bildiğim için ben bu meclis üyesi adayı oldum. E, o zaman biliyorsunuz bazı şeyler yaşandı ama keşke e, öteki arkadaşlarımız, engellileri temsil ettiğini söyleyen arkadaşlarımız da kendi siyasi görüşlerinden e, bir yerlere işte aday olmak için veyahut da olmuyorlarsa en azından böyle bir şeye destek olmalarını bekliyorum. Gene de diyorum bütün engelli camiasına gelin birlik olalım, Nazilli'de e, erişilebilirliği beraber sağlayalım. Meclis üyeliğimden ben istifa kararı aldım ama e, gece boyu telefonum susmadı. Sağ olsun abilerimiz, engelli ailelerimiz e, hiçbir şekilde istifa etmemi, e, destek vereceklerini, e, mücadeleyi aynı şekilde devam ettirmemi istediler. Ama kamuoyunda arkadaşlar e, engeller zurnanın son deliği gözüküyor ya. Ki ben bunu e, geçen hafta burada bir kardeşim geldi. Tuvalet Çok basit gelebilirsin. Tuvalet yok ya. Çocuğun akülü aracının altına beş litrelik pet koyduk. Dışarıdan sonda çarşıya çıktım işeyip gezecek. Düşünebiliyor musunuz? Ben altı ay önce belediyemize e, bunu bildirdim. üç ay önce de bir yazılı dilekçe verdim. Çok basit şeyler bunlar ya. Bunları bizim e, yani Nazilli'de hakikaten bunları başarabilecek kapasitemiz var. Altyapımız da var. Bir camiamız var. E, ben yirmi yedi sene futbol oynamış biriyim. Futbol hastasıyım. Dizimi de futbolda sakatladım. Ama işte bu mali problemler dendiği zaman e, burada bir sıkıntı yaşıyoruz. Çünkü Nazilli Spor'da hiç kadroya girmeyen, yedek kalan bir oyuncuya bile yetmiş seksen bin lira para veriliyor. Yatıp kalkması e, iki yüz bin liraya mal oluyor. Ama engellilere gelince mali durum deniyorsa burada bir sıkıntı var. E, biz bu yola Kürşat Engin Özcan Başkanımız önderliğinde çıktık. Ben İYİ Parti'nin kurucularındanım. Siyaset ayrı. O benim şahsi Allah'ın bana verdiği akıl vicdanla kendi görüşüm. Ama belediye seçimlerinde biz beraber Nazilli'de hizmet edeceğiz ve yola çıktık. Ama on yedi aydır bekliyoruz. Ee, yani bu on yedi ay süreç hala beklemekle geçecek. Benim dediğim gibi sene iki bin yirmi Nazilli'nin göbeğinde bir engelli tuvaletim yoksa e, bunun nesini bekliyoruz yani. Bunun beklenecek bir şeysi yok artık. Bir yerden başlaması lazım bunun. Ee, biz kimseden e, bazı arkadaşlar o zaman bir suçlama yaptı. Ya işte belediye, ya arkadaş ben park bahçede çalışmak için meclis üyesi adayı olmadım. Bir yere müdür olmak için. Ben engelliler birimi ve hala bekliyorum. Kimseye, benim kızım da işsiz. Benim kızım sağlıkçı. Ben bir defa gidip de benim kızımı işe alın demedim belediye. Demem de. Ben dik adamım. Ben bir rapor sunmuşum. Bir projem var. Bunun için yola çıkmışım belediye seçimlerinde. Şimdi bakıyorsun, gidiyorsun meclise seyrediyorum. Ee, hiçbir şekilde engelliler konusu e, dile alınmıyor arkadaşlar. Bu beni artık sıktı. Gerçekten istifa e, kararı bugün edecektim ama dediğim gibi ailelerimiz ve seven büyük esnaf abilerimiz katiyen istifa etmememi, bu şekilde mücadelemi sürdürmemi istediler. Biraz önce siz de şahit oldunuz. Ee, Ulvi abi de bu şekilde bir şey yaptı. Ya biz artık e, engelliler konusunda bir adım atmalıyız.
Başkanla görüştünüz mü bu engelliler tuvaleti yapımı konusunda? Ne dedi size ya da?
Valla e, parkların daha e, problemleri çözülmediği söylendi. E, biz en iyisini yapacağız, yıkacağız dendi. Ama bu, bu görüşmeden altı ay geçti. Kürşat Engin Özcan bizim güvendiğimiz, dürüstlüğüne, çalışkanlığına güvendiğim bir başkanım. Biz onunla bu yola çıktık. E, ama e, ben bu tepkimi belki benim gibi birçok arkadaşım adına koyuyorum. Bu nedir? Biz bu yola beraber çıktık. Nazilli Belediyesi'ni beraber yöneteceğiz diye çıktık. Ama e, başkanımdan ben burada belki e, birkaç, bir, yani bazı kişiler için kendimi de feda edeyim. Bu Tayfun abim benle yola çıktı, engellilerden sorumludur. Ahmet Bey şundan sorumludur diye e, kendi arkadaşlarına dönmesini istiyorum.
Bir an önce e, bu, ben kimseden bir beklentim, sadaka istemiyorum. Bu benim en doğal hakkım. Ben bunu seçim sürecinde de savaşmışım, insanlara anlatmışım, e, seçimi kazanmışım. Şimdi bakıyorsunuz, e, dün yani şöyle bir durum var. Herkes arıyor ama benim meclis üyesi arkadaşlarımdan bir kişi beni aramıyor. Ve buradan geçerken artık e, selam sabah da vermiyor. Burada bir sıkıntı var. Burada o makamlarda oturan insanlar beraber yürüdükleri, beraber savaştıkları adamları unutuyorlar. Yani ben bugün e, istifa kararımızı geri aldık meclis üyeliğinden ama e, hiçbir şekilde yanlışı e, yanlış diyeceğim. Çünkü benim e, ideallerim var. Benim söz verdiğim bir engelli ailelerim var. Ve çok büyük bir engelli ailesi. Bu halk gücü. Bakın bu güç öyle bir güç ki bu siyaset üstü. Benim yönetimde yani siyasette suçluyorlar ya, ben daha kimseye hangi partiye oy verirse sormadım. Her partiden arkadaşım var. Ben Mustafa Abak'la görüşmeye gittim. Derneğime üye olun, gelin Nazilli'de güzel şeyler yapalım. <clears throat> iki bin on altı yılında Ramazan satılmış da ben evde engelli kalmasın projesini başlattım. Bizim engelliler konusunda siyaset katiyen giremez. Bakın bunu özellikle belirtiyorum. Çünkü seçimde ben bunu yaşadım. İYİ Parti benim şahsi e, siyasi görüşüm. Buna kimse karışamaz. Ama engelliler için herkes bir araya gelmeli. <clears throat> İsviçre'nin Boras kenti var. Avrupa'nın e, engelli erişilebilirliğini sağlamış şehir ödülünü aldı. Mükemmel iki tane bayan var. Engelliler birimi belediyede kurdular. O bayanlarla öyle bir şey dediler ki bana. <clears throat> Anlatın dedim, bunu nasıl yaptınız? Önce siyasetçilerin, politikacıların bu konuya bakış açısını değiştirmeniz gerek dedi. Sonra da halkın, yani on tane rampa yapacağınıza halkın bakış açısını değiştirin. Bakın biz bunu dört yılda gerçekten e, siz basında e, Nazilli belki yedi sekiz defa ulusal kanallarda engellilerle yaptığı faaliyetlerle duyurdu. Biz halkı bu konuya e, yönlendirdik. Okulların var olduğunu, engellilerin yaşadığını esnafımız da biliyor ama siyasetçilerin de artık e, buna el atması lazım. Ben şu pandemi olayı çıkmasaydı mesela projelerimden biri bütün esnaf odalarıyla görüşeceğim. Bu erişilebilirlik kanunu resmi bir kanun arkadaşlar. iki bin beş yılında çıktı. beş bin üç yüz yetmiş sekiz sayılı kanun. iki bin iki, iki bin on iki sondu. üç yıl daha uzatıldı. iki bin on beşte bitti. Şu an herkes suçlu. Ben esnaf odalarına görüşmelerimi yapacağım. Esnafım şu an uzun çarşıda rampasını yapan esnaflarımız var. Onlara böyle güzel bir mavi bayrak, teşekkür ederiz diye bir erişilebilirlik yazısı kapılarına asacağız. Yani e, bu çok basit. Yani Nazilli'yi erişilebilir hale getirmek. Yani biri restoran açacak. Bu birim bunu takip edecek kardeşler. Sadece kanunu takip edecek. Rampasını, tuvaletini yapacak engeller. Ondan sonra ruhsatını alacak. Tabii küçük mekanlar için demiyorum, büyük mekanlar için. Burada bir tane başsavcımız vardı. Allah ondan bin kez razı olsun. Mehmet Akif Dönertaş.
O aslında bu yolu açtı onlara. Nazilli Adliye Sarayımız Aydın bölgesinde erişilebilirlik belgesini alan tek kurum. İki yıl boyunca beraber çalıştık. Allah bin kez razı olsun diyorum. Yani hiç üşenmedi, yılmadı, onu başardı. Aslında bunu herkesin yapması lazım. Siyasilerin, idarecilerin bir an önce engelliler konusunda adım atmasını istiyorum.